Herkese merhaba. 4K yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda 4. bölümdeki 4. testi çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk soruyla başlıyoruz. 0 küçüktür x1 küçüktür x2 olmak üzere gerçel sayılar kümesinde fx eşittir x eksi x1 çarpı x eksi x2 demiş. Biçiminde tanımlanan bir fx fonksiyonunun belirtildiği parabol. Dik koordinat düzleminde eksenleri aşağıdaki gibi, şekildeki gibi farklı A ve B noktalarında kesmektedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada x1 ve x2 olmak üzere iki tane kök olduğunu söylüyor. X1'in x2'den küçük olduğunu söylüyor. O zaman şurası x1'dir deriz. Burası da x2'dir deriz arkadaşlar. A ve B noktalarının orijine uzaklıkları birbirine eşit diyor. B'nin orijine uzaklığı şurasıdır. A'nın orijine uzaklığı da şurasıdır arkadaşlar. Bunlar birbirine eşitse, burası x1 noktasıysa o zaman şurası da x1'dir diyebiliriz. A noktası içinde şurası x1'dir diyebiliriz. Çok güzel. Burada ne yapabiliriz peki başka? Şunu söyleyebiliriz. Bak, x yerine 0 yazınca sonuç x1 geliyormuş. Şöyle diyelim. Hemen x yerine 0 yazıyorum. Eşittir diyorum. X yerine 0 yazdım. 0 eksi x1. X yerine 0 yazdım. 0 eksi x2. Böyle yazınca sonuç x1 geliyormuş arkadaşlar. A noktasında kestiği için bunu söylüyoruz. Peki buradan eksi x1 geldi. Buradan da eksi x2 geldi. Eşittir x1 oldu. Eksi ile eksinin çarpımı artı x1, iki tarafı da x1'e bölecek olursak arkadaşlar şu x1'ler gidecektir. Buradan x2 gelecek. Buradan da 1 kalacaktır. x2'nin şuranın yani 1 noktası olduğunu söyleyebiliriz. Diyor ki x eşittir 5 bölü 9 iken bu parabol en küçük değerini almaktadır diyor. Bu ne demektir arkadaşlar? Demek ki tepe noktası, yani şurası tepe noktasının apsisi 5 bölü 9'dur anlamına geliyor. Peki tepe noktasına biz aynı zamanda simetri ekseni diyorduk. Simetri ekseni ne demekti? Sağ tarafla sol tarafı eşit görüntüde oluşturuyordu. Sanki ortaya bir ayna koymuş gibi bir görüntü oluşuyordu. Dolayısıyla şu uzaklık ile şu uzaklık da birbirine eşit olacaktır diyebiliriz. 1 eksi 5 bölü 9, şu iki nokta arasındaki farkı yazdık. Buradaki iki nokta arasındaki fark da birbirine eşit olacaktır. Yani 5 bölü 9 eksi x1 olacaktır arkadaşlar. Peki eksi x1'i sol tarafa attım. Artı x1 olarak geçti. Burada bir 5 bölü 9 vardı. Diğer taraftan sol taraftan sağ bir 5 bölü 9 daha geldi. Bir de sağ tarafa eksi 1 olarak geçmiş oldu. X1 eşittir 10 bölü 9 oldu. Eksi 1.
9 çarpı eksi 1'den eksi 9 artı 10'dan da 1 bölü 9 olarak gelmiş oldu. Yani şu nokta aslında 1 bölü 9 noktası. X1'i de bulduk, x2'yi de bulduk. Bize neyi sormuş? X2 bölü x1'i sormuş. X2 1'dir arkadaşlar. X1 de 1 bölü 9'dur. Birinci olduğu gibi kalsın. İkinciyi ters çevirip çarptığımızda buradan 9 gelecek. Cevabımız da Denizli seçeneği olacak. İkinci sorudayız. A ve B pozitif gerçel sayılar olmak üzere dik koordinat düzleminde orijinden geçen px eşittir x eksi a'nın karesi eksi b parabolü kullanılarak demiş. Şimdi orijinden geçmesi 0'a 0 noktasını sağlaması anlamına gelir. Yani x yerine 0 yazdığımızda sonuç da 0 olacaktır. X yerine 0 yazarsak 0 eksi a'nın karesi eksi b eşittir 0 olarak geldi. Buradan da a kare eksi b eşittir 0 oldu. Eksi b'yi diğer tarafa atarsak b eşittir a kare oldu diyebiliriz arkadaşlar. Bu bir kenarda dursun bakalım. Parabolü kullanılarak demiş. Biçiminde tanımlanan 3 parabolün tepe noktaları alanı 54 birim kare olan bir üçgenin köşe noktalarıdır demiş. Şimdi şu parabolleri bir bulalım önce. Px artı a parabolünü mesela bir bulalım. Px artı a, bir de yanında b var tabi. Px'te x gördüğümüz yere x artı a yazıyorum arkadaşlar. X gördüğüm yere x artı a'yı yazdım. Yanında bir de eksi a var. Karesi dedik. Eksi b dedik. Burada bir de artı b var. Ne geliyor buradan? Artı a eksi a gitti. Burada x kare kaldı. Eksi b artı b gitti. Sadece x kare olarak gelmiş oldu. Şimdi px artı a eksi b'yi istemiş bir de bizden. X gördüğümüz yere yine x artı a yazıyoruz. Ne var bir de burada? Eksi b var. Bunu da yazdık. Bir de şurada eksi b ekle demiş. Bu da eksi b'yi de ekledik. Eksi a artı a gitti. Buradan x kare eksi 2b gelmiş oldu arkadaşlar. Bir de px eksi a eksi b parabolünü bulalım. Px eksi a için x gördüğümüz yere x eksi a yazdık. Yukarıda bir de yanında eksi a var. Bunun karesini aldık. Eksi b var. Bir de şurada eksi b var. Bunu da eklediğimizde ne geldi arkadaşlar? X eksi 2a'nın karesi eksi 2b olarak gelmiş oldu. Şurada kare açılımını yaptığımızda birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katından eksi 4ax, ikincinin karesinden de 4a kare geldi. Bir de şurada eksi 2b var arkadaşlar. Şimdi bu parabolleri bu şekilde bulmuş olduk. Bize ne demişti? 3 parabolün tepe noktaları. Bir tepe noktalarını bulalım, sonra devam edelim. Tepe noktaları nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü 2a'dan bulunuyordu. Burada b dediğimiz şey x'in katsayısıdır. X olmadığı için 0 olur katsayısı. 0 bölü 1'den de 0 gelmiş olur. Peki 0 yazdığımızda sonuç ne oluyor? 0'ın karesi yine 0 olduğu için 0'a 0 noktasıdır diyebiliriz arkadaşlar bunun tepe noktası için. Şuraya baktığımızda ise burada yine eksi b bölü 2a'dan b dediğimiz şey x'in katsayısı. X olmadığı için zaten 0 bölü 1'den 0 geldi. Peki 0 yazdığımızda sonuç ne geliyor? Eksi 2b gelmiş oluyor. 0'a eksi 2b gelmiş oldu.
B'nin de a kareye eşit olduğunu söylemişti bize. Dolayısıyla burası aslında 0'a eksi 2 a kare olarak gelmiş oldu diyebiliriz. Şimdi bulduğumuz tepe noktaların birisi bu, birisi bu oldu arkadaşlar. Bir de şuna bakalım. Burada da yine eksi b bölü 2a'dan ne geliyor? Eksi 4a bölü 2 geliyor. Buradan da 2a gelmiş oluyor arkadaşlar. 2a'yı yerine yazınca ne geliyor? Ona bakalım bir de. 2a'nın karesi 2a'nın karesi eksi 4a çarpı 2a artı 4a kare eksi 2b. Eksi 2b'yi de şöyle yazabiliriz aslında. B yerine a kare yazdığımızda eksi 2a kare olarak yazabiliriz. Şu 2a'nın karesi de 4a karedir arkadaşlar. Şimdi bakalım. 4a kare, 4a kare daha 8a kare. Eksi 4a ile 2a'yı çarptığımda eksi 8a kare yaptı. Dolayısıyla bunlar gitmiş oldu. Geriye ne kalmış oldu? Sadece eksi 2a kare kalmış oldu. Yani bunun tepe noktası için de şunu söyleyebiliriz. 2a noktası ile eksi 2a kare noktasıdır diyebiliriz tepe noktası için. Bulduğumuz diğer tepe noktası da budur arkadaşlar. Peki şimdi bu tepe noktalarını birleştirerek bir üçgen elde etmemiz gerekiyor burada. O zaman şuraya gidelim hemen. Bir koordinat sistemimizi çizelim. X eksenimiz, Y eksenimiz. Şimdi bize noktalardan birinin 0'a 0 noktası olduğunu söylemiş arkadaşlar. 0'a 0 noktası işte tam da şurasıdır. Diğerinin 0'a eksi 2 a kare olduğunu söylemiş. Şimdi a'nın biz pozitif bir ifade olduğunu biliyoruz. A kare de pozitiftir. Eksi 2 ile çarpılınca negatif olacaktır. Dolayısıyla eksi 2 a kare şurada bir yerde olacaktır arkadaşlar. Şurada olacaktır. 0 eksi 2 a kare noktası da işte tam bu nokta oluyor. 2a'ya eksi 2 a kare. 2a, a pozitif olduğu için şurada yer alacaktır. 2a buradadır. Eksi 2 a kareyi zaten bulmuştuk. Bunların birleşim noktası da bizim bir diğer noktamız olacaktır. Şimdi bu noktaları birleştirdiğimizde bir üçgen oluşuyor arkadaşlar. Şöyle bir üçgen oluşacak. İşte bu üçgenin alanını söylemiş bize. Alanı 54 birim karedir demiş arkadaşlar. Şimdi bunun bir tabanı bir de yüksekliği lazım bize. Tabanı şurasıdır. Yani burası 2A ise şurası da 2A yapacaktır. Yüksekliği de 2A karedir. Şurasıdır. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den ne geliyor bakalım. 2A çarpı 2A kare bölü 2 eşittir 54 olarak geldi. 2'ler gitti buradan. Şu 54 ile de 2 sadeleşti burası. 27 oldu. A küp eşittir 27. Neyin küpü 27'dir? 3'ün küpü. O zaman A'nın 3 geldiğini söyleyebiliriz. Eğer A 3 ise B'nin de zaten A kare olduğunu biliyoruz. O zaman 3'ün karesinden de 9 gelecektir. A'yı da bulduk, B'yi de bulduk. Bize bu ikisinin toplamını sormuş. Toplamları 12'dir. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü sorudayız. Y eşittir x kare eksi 2 çarpı a artı 2 çarpı x artı a kare eksi 1 parabolü y eşittir 3 doğrusuna teğet olduğuna göre a kaçtır diye sormuş.
Şimdi arkadaşlar bu teğetse şöyle bir parabolden bahsediyoruz. Bir de y eşittir 3 doğrusundan bahsediyoruz. Yani şu şekilde bir gösterimle bunu gösterebiliriz aslında. Bu şekilde bir olaydan bahsediyoruz. Ve burada delta'nın sıfıra eşit olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Çünkü burada bir çift katlı kök oluşmuş. Biz bu durumlarda delta'nın sıfıra eşit olduğunu söylüyorduk. Tabii hangi denklem için bunu söyleyeceğiz? Bunların birbirine eşit olduğu denklemi yazacağız önce. X kare eksi 2 çarpı a artı 2 çarpı x artı a kare eksi 1'in 3'e eşit olduğu durumda delta eşittir 0 diyebiliriz. Şurayı da hatta 3'ü de sol tarafa attığımızda arkadaşlar x kare eksi 2 çarpı a artı 2 çarpı x artı a kare eksi 4 oldu arkadaşlar. 3'ü sol tarafa atınca. Peki burada şimdi delta'yı 0'a eşitleyelim. Delta nedir? Burada eksi 2 çarpı a artı 2'nin karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı a kare eksi 4 eşittir 0 olarak yazdık. Eksi 2'nin karesi 4. 4 ile burada a artı 2'nin karesini açacağız. Bunu da yazmamız lazım. A artı 2'nin karesini hatta şöyle direkt açarak yazabiliriz. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi olarak yazabiliriz. Burada da eksi 4'ü içeri dağıttığımızda eksi 4 a kare, eksi 4 ile eksi 4'ü çarptığımızda da artı 16 geldiğini görüyoruz. 4'ü içeri dağıttım. 4 a kare eksi 4 a kareden 4 a kareler gitti. 4 ile 4a'yı çarptım. 16a geldi arkadaşlar. 4 ile 4'ü çarptım. 16 oldu. Burada a kareler gitmişti zaten. Şurada bir tane daha 16 kaldı. Eşittir 0 dedik. 16 16 daha 32, diğer tarafa atsak eksi 32 olur. İki tarafı da 16'ya böldüğümüzde a eşittir eksi 2 olarak gelmiş olur. Bize zaten bunu sormuştu. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Dördüncü sorudayız. Aşağıda verilen fx ve gx parabolleri birbirine tepe noktalarından kesmektedir demiş. Buna göre g1 kaçtır diye soruyor. Şimdi biz burada g parabolüne bakacak olursak arkadaşlar bunun tepe noktasının eksi 1'e 16 noktası olduğunu söyleyebiliriz. Apsisi için eksi 1 dedik. Yani r eşittir burada eksi 1'dir. R dediğimiz neydi? Eksi b bölü 2a eşittir eksi 1 dedik. B'yi yine burada b olarak vermiş. A'yı eksi 1 olarak vermiş. Dolayısıyla aşağısı eksi 2 olacaktır. Eşittir eksi 1. Eksiler birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımından da b eşittir eksi 1 ile 2'nin çarpımından eksi 2 olarak gelmiş oldu. B'yi bulduk arkadaşlar. Bu durumda g parabolü şu hale gelmiş oldu. Eksi x kare eksi 2x artı c şekline gelmiş oldu. Bir de biz şunu biliyoruz. Eksi 1 yazdığımızda sonuç 16 oluyormuş. Hemen gidelim. X gördüğümüz yere eksi 1 yazalım. G eksi 1 eşittir. Eksi, eksi 1'in karesi eksi 2 çarpı eksi 1 artı c. Bunun sonucu neymiş? 16'ymış arkadaşlar. Hemen eşittir 16'yı yazdım.
Buradan eksi 1 geldi. Buradan artı 2 geldi. Artı c eşittir 16 olarak gelmiş oldu. Eksi 1 artı 2'den 1 oldu. Karşıya attım. Eksi 1 olarak geçti. 16'dan 1 çıktığında da c eşittir 15 olarak gelmiş oldu. Yani şu anda bizim parabolümüz eksi x kare eksi 2x artı 15 şeklindedir. Bize neyi sormuş? G1'i sormuş arkadaşlar. Hemen x gördüğümüz yere 1 yazalım. Eksi 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 artı 15. Buradan da eksi 1 eksi 2 artı 15 geliyor ve topladığımızda da buradan 12 olarak gelir. Cevabımız Denizli seçeneği olur. 5. sorudayız. Fx eşittir x kare artı 6x eksi 16 fonksiyonunun grafiği a birim sağ. A birim sağ demek arkadaşlar fx eksi a haline getir bunu demek. B birim yukarı diyorsa da eğer şuraya f fonksiyonuna artı b deriz. Yukarıya ötelenerek gx eşittir x kare artı 2x eksi 18 fonksiyonunun grafiği elde ediliyormuş. Yani bu neye eşitmiş aslında? Gx'e eşitmiş diyebiliriz. Şimdi biz burada fx eksi a fonksiyonunu bir oluşturalım. X gördüğümüz yere x eksi a yazalım f fonksiyonunda. Ne olur? X eksi a'nın karesi artı 6 çarpı x eksi a eksi 16. Bir de şurada ne var? Artı b var. Eşittir. Bu g fonksiyonuna eşitmiş. O zaman eşittir diyorum. X kare artı 2x eksi 18 dedim arkadaşlar. Şurayı da bir düzenlemek istiyorum. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi dedik. Sonra 6'yı içeri dağıtıyorum. 6x eksi 6a eksi 16 artı b eşittir. X kare artı 2x eksi 18 şeklinde geldi. Biraz daha düzenleyeceğim şöyle. X kareyi yazdım. X'li ifadeler var arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle diyeceğim. Parantez içerisinde eksi 2a artı 6 x parantezinde bunları yazdım. Şu ikisini yazdım. Geriye ne kaldı? Şurada bir tane a kare kaldı. Şurada eksi 6a eksi 16 artı b kaldı. Eşittir diyorum x kare artı 2x eksi 18. Şimdi burada her bir dereceyi kendi arasında birbirine eşitleyebilirim. Yani x kareli olanları birbirine, x'li olanları birbirine, sabit ifadeleri de birbirine. X kareli ifadeler zaten iki tarafta da x kare var. Bunlar birbirine eşittir. X'li ifade olarak burada eksi 2a artı 6 var arkadaşlar. Diğer tarafta da 2 var. 6'yı diğer tarafa attım. Eksi 6 olarak geçti. Artı 2 var bir de burada. Eksi 4 oldu. İki tarafı da eğer eksi 2'ye bölecek olursam şu eksi 2'ler gidecektir. Eksi 4 eksi 2'ye bölündüğünde 2 gelecektir. A eşittir 2 oldu. Peki şuradaki sabit ifadeleri de birbirine eşitleyeceğiz. Sabit ifade olarak burada a kare eksi 6a eksi 16 artı b eşittir diyorum. Diğer tarafta da eksi 18 var. A yerine 2 yazdığımızda 2'nin karesi 4. Eksi 6 ile 2'yi çarptım. Eksi 12. Eksi 16 artı b eşittir eksi 18.
Eksi 16 eksi 12 daha eksi 28 artı 4'ten eksi 24 artı b eşittir eksi 18 oldu. Eksi 24'ü sağ tarafa atıyorum. Artı 24 oldu. Eksi 18 var bir de burada. B'nin 6 geldiğini söyleyebiliriz. A artı B toplamı kaçtır demişti. 2 ile 6'nın toplamından 8 gelecektir. Cevabımız Denizli olur. 6. sorudayız. Y eşittir x kare parabolü ile y eşittir 6 eksi x doğrusu arasında kalan sınırlı bölgenin sınırları üzerindeki x, y noktaları için x kare artı y kare ifadesinin alabileceği en büyük değer kaçtır diye soruyor. Şimdi y eşittir x kare parabolünü önce bir çizelim arkadaşlar. Şöyle y eksenimizi çizdik. Şuradan da x eksenimizi çiziyoruz. Y eşittir x kare parabolü şu şekilde bir parabol olacaktır arkadaşlar. Şöyle bir parabol olacaktır diyebiliriz. Şunu da şöyle çektiğimizde. Peki y eşittir 6 eksi x doğrusu nasıl bir doğru olacaktır? X yerine 0 yazdığımızda y 6 geliyor. Y yerine 0 yazdığımızda da x 6 geliyor. Demek ki 6'ya 6 noktasından geçen bir doğru olacaktır. Şu şekilde bir doğru. Şurası da 6 noktası olacak. Burası da 6 noktası olacak arkadaşlar. Şöyle bir doğru olacak. Diyor ki arasında kalan sınırlı bölgenin, hangi bölgeden bahsediyor? Bu ikisi arasında kalan bölge işte tam da şurasıdır. Bu sınırlı bölgeden bahsediyor arkadaşlar. X, Y sınırları üzerindeki x, y noktaları için sınırlar üzerindeki yerlerden bahsediyor. Yani şuralardan bahsediyor arkadaşlar. Sınırların üzerindeki yerlerden bahsediyor. Şu noktaları düşünebiliriz. Peki x kare artı y kare ifadesinin alabileceği en büyük değer. Şimdi burada bir negatif ya da pozitif olmasından bağımsız olarak değerleri düşünmemiz lazım. X ve y değerleri için. Çünkü ikisinin de karesi alınacağı için zaten her türlü pozitif gelecektir. Bu değerler en fazla nerede olabilir arkadaşlar? Benim gözüme şu nokta çarpıyor. Burası bak. Y olarak da y eksenine göre de en yüksek olan yer burası. X eksenine göre düşündüğümüzde de negatif tarafta, ama negatif olduğunu düşünmezsek sayıyı zaten pozitif olarak düşünelim. Çünkü karesi alınacak. En büyük gelen yer burası olacaktır. Dolayısıyla bunların kesiştikleri yer bunların en büyük olacağı yer olabilir diyorum. Gidelim hatta bir bakalım, bunları birbirine eşitleyelim. X kare ile 6 eksi x'i birbirine eşitliyorum. Eksi x'i sol tarafa attım. Artı x olarak geçti. 6'yı sol tarafa attım. Eksi 6 eşittir 0. X'e x olarak burayı da 3'e eksi 2 olarak ayırabiliriz. X artı 3 çarpı x eksi 2 eşittir 0 geldi. Buranın sonucu 0 ya da buranın sonucu 0'dır diyeceğiz. Bunun 0 olması için x eşittir eksi 3. Buranın 0 olması için de x eşittir 2 diyeceğiz. Şimdi 2 noktası şurası. Çünkü diğer kesiştikleri yer burası. Burası da o zaman eksi 3 noktasıdır. Peki eksi 3 yazınca bizi nereye götürüyor?
Denklemlerden herhangi birinde yerine yazabiliriz. X yerine eksi 3 yazdık. Eksi 3'ün karesi 9'dur arkadaşlar. İkisinden de 9 gelecektir. Dolayısıyla en büyük değerleri gerçekten de burada alıyor. O zaman x'in karesi eksi 3'ün karesi artı 9'un karesinden 9 artı 81 eşittir 90 olarak gelir. Yani Denizli seçeneği olur. 7. sorudayız. A ve B gerçel sayılar ve A eşittir eksi A kare artı 6A artı 1 demiş. B için de B kare artı 16B artı 5 demiş. Şimdi A'ya baktığımızda eksiyle başladığı için şu şekilde bir paraboldür diyebiliriz. A'nın en büyük değeri neresidir arkadaşlar? Tepe noktasıdır değil mi? Şu şekildedir. Dolayısıyla tepe noktasını bulalım buradan. Eksi b bölü 2a'dan eksi 6 bölü eksi 2 gelir. O da 3'tür. 3 yazınca peki sonuç ne oluyor? A eşittir eksi 3'ün karesi artı 6 çarpı 3 artı 1 geliyor. Yani eksi 9 artı 19 gelmiş oldu. Eşittir 10 geldi. En büyük değeri 10'muş diyebiliriz. Peki B'ye bakalım şimdi. B'nin de pozitifle başladığı için kolları yukarı doğru olan şöyle bir paraboldür diyebiliriz. Dolayısıyla biz bunun tepe noktasından en küçük değeri buluruz. Bizden de zaten en küçük değerini istiyor. Hemen tepe noktasını yazalım. Eksi 16 bölü 2 geliyor arkadaşlar. Eksi 8. B yerine eksi 8 yazdığımızda eksi 8'in karesi artı 16 çarpı eksi 8 artı 5 geldi. Eksi 8'in karesinden 64. 16 ile eksi 8'i çarpsak eksi 128 artı 5 olarak geldi. Buradan da 64 ile 5'i topladım. 69 eksi 128 gelmiş oldu arkadaşlar. 60 eklesek eğer eksi 68 olur. 9 daha çıkardığımızda eksi 59 geliyor buradan arkadaşlar. B'nin de en küçük değeri buymuş. Bu ikisinin toplamını istiyor bizden. 10 eksi 59'dan eksi 49 olarak gelir. Cevabımız da Adana seçeneği olur. 8. sorudayız. Fx fonksiyonunun grafiği şekildeki gibi OX eksenine 2'ye 0 noktasında teğet olan ve 0,5 noktasından geçen paraboldür demiş. Şimdi fx'i şöyle yazabiliriz. Baş katsayımız a olsun diyeceğiz. Bu iki noktasında bir kökü vardır ve bu çift katlı köktür diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla x eksi 2'nin karesi deriz şöyle. X yerine 0 yazdığımızda sonuç 5 geliyormuş. O zaman yazıyorum f0 eşittir a çarpı 0 eksi 2'nin karesi 5'e eşitmiş. Eksi 2'nin karesi 4'tür. 4 ile a'nın çarpımından 4a eşittir 5 olur. İki tarafı 4'e böldüğümüzde a eşittir 5 bölü 4 olarak gelecektir. Dolayısıyla f fonksiyonu aslında şu şekilde bir fonksiyondur. 5 bölü 4 çarpı x eksi 2'nin karesi şeklinde bir fonksiyondur. Bizden f6'yı istemiş arkadaşlar. F6 eşittir diyorum. 5 bölü 4 çarpı 6 eksi 2'nin karesi, yani 5 bölü 4 çarpı 4'ün karesi oldu. Şu kareyle 4 gitsin. 5 çarpı 4'ten cevabımız 20 olarak gelir. Yani Edirne seçeneği olur. 9. sorudayız. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere kenarları A santim ve 12 eksi 2A santim olan dikdörtgen demiş arkadaşlar. Hemen geliyorum, şurada bir dikdörtgeni çizdim.
Kenarlarının birisi A, diğeri de 12 eksi 2A'ymış. Bunun alanından bahsediyorsak bu iki kenarını çarpmamız gerekir. Yani A çarpı 12 eksi 2A deriz. Eksi 2A ile A'yı çarptım. Eksi 2A kare oldu. A ile 12'yi çarptığımda da artı 12A gelmiş oldu arkadaşlar. Peki bu nasıl bir parabol oluşturdu? Eksiyle başladığı için kolları aşağı doğru olan bir parabol oldu arkadaşlar. Bizden bunun en büyük değerini istiyor. En büyük değeri nerededir bunun? İşte şu noktadadır. Bu nokta nedir? Tepe noktasıdır. Tepe noktasını yazacak olursak R eşittir eksi b bölü 2a'dan eksi 12 bölü eksi 4 geliyor arkadaşlar. Buradan da R eşittir 3 gelmiş oluyor. Peki 3'ü yazdığımızda da sonucu buluruz bu durumda. Eksi 2 çarpı 3'ün karesi artı 12 çarpı 3 olarak yazarız. 3'ün karesi 9, eksi 2 ile çarptık. Eksi 18, 12 çarpı 3'ten de 36 geldi. Eksi 18 artı 36'dan da 18 gelmiş oldu. Cevabımız Ceyhan seçeneği. 10. sorudayız. Şekilde grafiği verilen parabolün tepe noktası eksi 3 bölü 2'ye 6 noktasıymış. Tepe noktasını eksi b bölü 2a olarak buluyorduk. R eşittir eksi b bölü 2a. Burada da zaten a ve a, b, c şeklinde yazılmış bunlar. Bunun eksi 3 bölü 2'ye eşit olduğunu söylemiş arkadaşlar. Burada şu ikilerin sadeleşeceğini söyleyebiliriz. Hatta eksilerin de sadeleşeceğini söyleyebiliriz. İçler dışlar çarpımından b eşittir 3a gelecektir diyebiliriz. Peki bir de diyor ki x'e 0 verdiğimizde y'si 5 geliyormuş diyor. Böyle bir a noktası vermiş bize. X yerine 0 yazdığımızda şurası gider, burası gider. Geriye sadece c kalır. Bu durumda c'nin de 5'e eşit olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Çok güzel. Burada bir de şunu kullanabiliriz. X yerine eksi 3 bölü 2 yazdığımızda sonuç 6 geliyormuş. Bunu kullanabiliriz. Hemen a çarpı eksi 3 bölü 2'nin karesi dedim. Artı b çarpı eksi 3 bölü 2 dedik. C yerine 5 yazdım. Böyle yazıldığında sonuç 6 geliyormuş. Eksi 3 bölü 2'nin karesi 9 bölü 4'tür. A ile çarptığımızda 9a bölü 4 olacaktır. B yerine burada 3a yazabiliriz. Yani şurası aslında 3a'ya eşittir. 3a ile eksi 3'ü çarptığımız, eksi 3 bölü 2'yi çarptığımızda eksi 9a bölü 2 olarak gelecektir. Burada da 5'i karşı tarafa attım. Eksi 5 oldu. 6'dan 5 çıktı. 1 gelmiş oldu. Burada payda eşitleyecek olursak arkadaşlar eksi 18a artı 9a'dan eksi 9a bölü 4 eşittir 1 olarak gelir. İçler dışlar çarpımından eksi 9a eşittir 4. A eşittir eksi 4 bölü 9 olarak gelecektir. Peki bize neyi sormuştu? B'yi sormuştu. B de 3a'ya eşitti. 3 çarpı eksi 4 bölü 9 dediğimizde 9 ile 3 sadeleşti. Şurası 3 oldu. Yani eksi 4 bölü 3 olarak gelmiş oldu. Cevabımız Bursa seçeneği. 11. sorudayız. Şekilde verilen parabolün denklemi y eşittir x kare artı bx artı c olduğuna göre a x'e 0 noktasının apsisi kaçtır diye sormuş. Şimdi burada arkadaşlar x yerine 0 yazdığımızda sonucun eksi 6 geleceğini biliyoruz. 0 yazsak bu gider, bu gider, geriye sadece c kalır. Aslında c'nin eksi 6'ya eşit olduğunu söylemek istemiş bize.
Bir de x yerine 6 yazdığımızda sonucun 0 olduğunu söylüyor. X yerine 6 yazsak 6'nın karesi artı 6b artı c eşittir 0 diyor. C'nin zaten eksi 6 olduğunu biliyoruz. 36 artı 6b eksi 6 eşittir 0 oldu. 36 eksi 6'dan 30 geldi. Diğer tarafa atsam eksi 30 olur. İki tarafı da 6'ya böldüğümüzde b eşittir eksi 5 olarak gelecektir. B'yi de bulduk arkadaşlar. Aslında denklemimiz şöyle bir denklemmiş. X kare eksi 5x eksi 6 şeklinde bir denklemmiş. Şimdi bunu çarpanlarına ayıracak olursak şurası x'e x, burası da 6'ya, daha doğrusu eksi 6'ya artı 1 olması lazım. Çarpımları eksi 6, toplamları şuradaki eksi 5'i veriyor. Yani x eksi 6 çarpı x artı 1 olacaktır. Buradan da x eşittir 6 ve x eşittir eksi 1 olmak üzere iki tane kök gelecektir diyebiliriz. Burada zaten 6 noktasını işaretlemiş. Diğer A noktası da ne olacaktır bu durumda? Eksi 1 olacaktır. Zaten bize bunu soruyor. A noktasının apsisini soruyor. Eksi 1'dir. Cevabımız Adana seçeneği oldu. 12. sorudayız. Y eşittir ax kare eksi 6x artı 3a eksi 6 eğrisi x eksenine teğet olduğuna göre demiş arkadaşlar. Bunun ne anlama geldiğini bir düşünelim önce. Şöyle bir koordinat sistemimizi çizdik. X eksenimiz, y eksenimiz. X eksenine teğet olması yani şu şekilde bir parabol olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Bu şekilde olduğunda da biz ne diyorduk? Delta, burada çift katlı kök vardır ve delta sıfıra eşittir diyorduk. Delta sıfıra eşitse burada hemen şurada gidelim. B kare eksi 4ac eşittir 0 yazalım. B kare eksi 4ac eşittir 0. B eksi 6'dır burada. Eksi 6'nın karesi eksi 4 çarpı A'yı yine A olarak vermiş. C'yi de burada 3A eksi 6 olarak vermiş arkadaşlar. Eşittir 0 olarak geldi. Eksi 6'nın karesinden 36 oldu. Eksi 4A ile 3A'yı çarptım. Eksi 12A kare oldu. Eksi 4A ile eksi 6'yı çarptım. Artı 24A oldu. Eşittir 0 olarak gelmiş oldu. Şunu bir düzenleyeceğim. Eksi 12A kare artı 24A artı 36 eşittir 0 olarak düzenleyebiliriz. Hatta hepsini 12 ile sadeleştirebiliriz arkadaşlar. 12'ye bölsek buradan eksi A kare. 12'ye böldüm 2A, 12'ye böldüm 3, 0 12'ye böldüm yine 0 olarak geldi. Çarpanlarını ayıralım hadi bunu. Eksi A'ya artı A olarak ayırsak, şurayı da 3'e 1 olarak ayırsak arkadaşlar. Çapraz çarptığımızda 3A eksi A'dan 2A'yı sağladı. Yani ortadaki 2A sağlanmış oldu. Yazıyorken ama karşılıklı yazıyorduk. Yani eksi A artı 3 çarpı A artı 1 eşittir 0 şeklinde yazarız. Sonuç 0 ise ya burası 0'dır ya da burası 0'dır. Buranın 0 olması için A'nın 3 olması lazım. Buranın 0 olması için A'nın eksi 1 olması lazım. A aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Hangisini vermiş şıklarda? Eksi 1 vermiş. Cevabımız Adana seçeneği oldu. Geldik 13. ve bu testimizdeki son sorumuza. Yukarıdaki şekilde denklemi y eşittir eksi x kare artı 10x eksi 2m artı 4 olan fonksiyonun grafiği verilmiştir. OB eşittir 4OA'dır demiş arkadaşlar. Biz OA'ya eğer A diyecek olursak OB'nin 4A olduğunu söyleyebiliriz.
OA şurasıydı. Şurası. Bu durumda A noktası ne olacaktır arkadaşlar? Aslında küçük a olarak bunu gösterebiliriz. OB de şuranın tamamı 4B'ymiş. Burası A ise şuraya da ne kalacaktır? Şuranın tamamı da 3B'dir arkadaşlar. B noktası ne olacaktır bu durumda? B noktası da 4A noktası olacaktır diyebiliriz aslında biz burada. Çok güzel. Peki şunu söyleyebilir miyiz? A ile 4A arasında 3A'lık yer var değil mi? 3A. Bunun orta noktası ne olacaktır arkadaşlar? 3A, 1,5A, 1,5A olarak ayrılacaktır. Yani ne demek istiyorum? Şöyle ki A'nın üzerine 1,5A eklediğimizde burası ne olacaktır aslında? 2,5A olacaktır. 2,5A'nın üzerine 1,5A daha eklediğimizde 4A olacaktır. Yani aslında 2,5A bunun tepe noktasıdır diyebiliriz. R eşittir 2,5A'dır diyebiliriz arkadaşlar. 2,5A da zaten ne demektir? 25 bölü 10 demektir. Bunu da sadeleştirdiğimizde 5A bölü 2 demektir. Peki bunu aynı zamanda denklemden bakabiliriz. Eksi B bölü 2A'dan yani eksi 10 bölü eksi 2'den yine R'yi bulabiliriz. R'nin de 5A bölü 2 olduğunu söylemiştik. Eksi 10'u eksi 2'ye böldük. 5 geldi. 5 eşittir 5A bölü 2 oldu. İçler dışlar çarpımından 5A eşittir 10 olursa iki tarafı 5'e böldüğümüzde A eşittir 2 olarak gelecektir arkadaşlar. Peki bize neyi soruyor? M değerini soruyor. Bunu da şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Biz şimdi A'nın 2 olduğunu bulduk ya. Şurası 2. Burası da 4 çarpı 2'den ne olacaktır? 8 olacaktır. Kökler çarpımı diyebiliriz. X1 çarpı x2 desek. Denklemden yazdığımızda kökler çarpımı eksi 2m artı 4 bölü eksi 1'dir. Grafikten baktığımızda iki kökün çarpımı 2 çarpı 8'den 16 gelecektir. Eksi 2m artı 4 eksi 1'e bölündüğünde 2m eksi 4 gelecektir. Eksi 4'ü diğer tarafa atsak artı 4 olur. 16 ile topladığımızda 20 oldu. İki tarafı 2'ye böldüğümüzde m eşittir 10 olarak gelmiş oldu. Cevabımız Edirne seçeneği. Bu testte çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.